Almost set in motion, untold, never spoken, all because of me. Will it always be a mystery? Will there always be a missing part of me? Thinking back on all the things I couldn't see in front of me. Mystery.
Öncelikle herkese merhaba. Ben diyetisyen Beyza Güner. Yaza girme döneminde öncelikle hepimiz kilo verme telaşına düşüyoruz. Kısa sürede mucize diyetler, tek bir besine yönelme ve aşırı kısıtlı diyetler uygulayabiliyoruz. Uzun sürede aldığımız kiloları 1-2 ayda vermeye çalışıyoruz. Yaptığımız bu yanlışlar metabolizmamızda yavaşlamaya, konsantrasyon düşüklüğünde ve bağışıklık sisteminin azalmasına neden olur. Bu dönemde diyetisyeninizle birlikte takipli bir şekilde ilerlemeniz sizin yararınıza olacaktır. Öncelikle sabah kahvaltılarınızda bir tane haşlanmış yumurta, 10 adet çiğ badem, 2 yemek kaşığı lor peyniri gibi protein içeriği yüksek besinler tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda sabah kahvaltılarınızda dereotu, nane, maydanoz, salatalık gibi lif içeriği yüksek besinler tüketmeniz gün içinde tokluk sürenizin uzun olmasını sağlayacaktır. Ödemi kısaca sizlere anlatacak olursam vücutta hücre dışı sıvı birikimidir. Ödem problemini yaz aylarında halledebilmemiz için aşırı tuzlu ve şekerli besinlerden uzak durmamız gerekir. Ödem atmak için sizlere 3 besin önereceğim. Bunlardan birincisi ananas, ikincisi maydanoz, üçüncüsü ise yeşil çaydır. Ödemle savaşmanız için sizlere yardımcı olacaktır. Her öğünden önce bir bardak su içmeniz metabolizmanızı hızlandırıp tokluk sürenizi arttıracaktır. Düzenli uyku ve erken kalkmanın metabolizmayı canlandırıcı etkisinden yararlanmak istiyorsanız her gün aynı saatte uyumalı, sabah 8'den önce uyanmalısınız. Unutmayın ki metabolizmamız ışıkla birlikte canlanır. Yaz ayı bunun için çok elverişli bir mevsimdir. Bu dönemde yüzme, açık alanda yürüyüş, bisiklet turları gibi fiziksel aktivitelerden yararlanmanız sağlıklı kilo vermenizde yardımcı olacaktır. Aç kalmak metabolizmayı yavaşlatır. Gün içinde porsiyon kontrolüne dikkat ederek mevsimine uygun meyveler ve kuru yemişler tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda ara öğünlerinizde süt, yoğurt, kefir, ayran gibi protein içeriği yüksek besinler tercih edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.